iki bin yirmide bir esnaf gezmesiyle beraber.
Yaklaşık iki bin yüz metrekare bir sağlık tesisi. Burada Battalgazi Devlet Hastanesi'ne ait e, poliklinik hizmetleri sunacak bir birimi var. Yine acil servis var, müşahedesiyle, röntgeniyle, laboratuvarıyla. Yine e, ağız diş sağlığı hastanemize ait diş ünitelerinin olduğu diş polikliniğimiz var. Yine e, burada malumunuz depremden dolayı etkilenen aile hekimlerimizin kalacağı aile hekimliği birimleri olacak. E, bu personeller e, Battalgazi Devlet Hastanesi ve Halk Sağlığı Başkanlığımız tarafından karşılanacak personeller.
Hekim odası.
Evet, bilgisayarını da kuracaklar. Bundan sonra çok bir şey kalmadı zaten. Sekreteri, doktoru.
Dünya Bankası'ndan bir bütçe ayrılmış oldu. Bu bütçe e, burada e, kullanıldı. Güzel bir semt polikliniği şu an baktığımızda içeriği gezdik. Sağlık İli Müdürümüzle, e, başhekimlerimizle, e, Halk Sağlığı Müdürümüzle, muhtar arkadaşlarımızla gezince hakikaten içeride nezih bir ortam. İnşallah buraya bağlı olan yirmi iki tane mahallemiz var. Daha önce yirmi sekiz mahallemizde beldelerin e, düşmesiyle yirmi iki mahalleye düşmüş oldu. Bu yirmi iki mahallenin yükünü bu semt polikliniğimiz karşılamış olacak. Zaten sağlık sektöründe de hocalarımızın, bakanımızın arzu ve isteği birinci, e, birinci derecede sağlık merkezlerini aktif hale getirip hastanelerin yükünü azaltmak.